Nasreddin Hoca, bıkıp usanmış artık Timur'un yaptıklarından. Bir gün, her şeyi göze alarak huzuruna çıkmış. Timur'a, bana bak, demiş. Akşehir'den gidecek misin, yoksa gitmeyecek misin? Timur, Nasreddin Hoca'nın bu sorusuna önce şaşırmış. Sonra sinirli bir biçimde, gitmeyeceğim, ne olacak, diye sormuş. Nasreddin Hoca, eğer sen Akşehir'den gitmezsen, ben yapacağımı bilirim, demiş. Timur'un bu tehditkar söz karşısında sinirleri iyice bozulmuş. Ne yaparsın ki be adam, diye bağırmış. Nasreddin Hoca ne yapacağını şu sözlerle açıklamış. Eğer sen buradan gitmezsen, kasabalıyı alıp ben buradan gideceğim. Nasreddin Hoca, bıkıp usanmış artık Timur'un yaptıklarından. Bir gün, her şeyi göze alarak huzuruna çıkmış. Timur'a,